Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice Varol, yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte doksanlara ışınlanacağız. Şu şekilde doksanlara ait oyuncak, yiyecek karışımı bir kutu sipariş ettim. Yani kısacası nostaljik kutusu. Bugün sizlerle birlikte bunu açacağız. Bakalım içinde neler çıkacak. Ben de merak ediyorum. Hadi o zaman açalım. Evet, bıçağımı aldım geldim. Şimdi açalım bakalım. Bıçağı aldım ama yine elimle açıyorum. <laughs> Neyse yırtsın ya. Ben biraz büyük bir kutu bekliyordum öyle görünüşünde ama küçük geldi, bayağı küçük geldi. Neyse, içi önemli. Kalıbı bıraksan. Aa, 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 aa. Ne kadar güzel kutusu. Değil mi? Çok tatlı. Çok beğendim kutusunu gerçekten. Hadi açalım. Nerede oldu kafa? Aa, yapışkanlı bak. Ah be. Çok güzelmiş kutusunu, çok beğendim. Tamam. Ben de burayı çöp ettim. Neyse, toplarım <laughs> videodan sonra. Şöyle biraz kutusuna bakalım. Şu ters tutuyorum ya. Şöyle içi dolu. Hadi açalım. Heyecanlıyım. Şöyle. Nasıl açılıyor bu? Açım yeri var mı? Ha bak şurada. Şöyle. Ben bir yerleri keseceğim anlaşılan. <laughs> Dur. Şöyle. Tamam, şöyle size doğru açayım. Açtım. Ah. Şöyle. Şimdi tek tek inceleyeceğiz bunları, neler varmış içinde. Şöyle kalsın, ben bıçağımı da şöyle kaza çıkmadan başıma şuraya koyayım. Lazım olursa. Şimdi ilk önce e, oyuncaklara mı bakalım? Tamam, önce oyuncaklara bakalım. Arada yiyeceklere de bakarız. Aa, bu, bunu hatırlıyorum. Bu benim zamanımda, ben doksanlar kadar eski değilim. <laughs> Bu benim zamanımda da var. Şöyle dur, bunu fırlatalım. Dur. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Yalnız kamera görünmüyor. Şöyle atayım mı? Oh! Tavana değdi. Neyse orada kalsın, ben bir tane daha var, bunu da atacağım. Sap bir tane koymuşlar. Neyse. Dur, takıyoruz tekrardan. bir, iki, üç. Oh! Çok iyi. Neyse, o da uzak, o da kalsın. Ben bunları toplayacağım videodan sonra. Şimdi baktıklarımızı ben şuraya toplayayım. Şöyle şurada kalsınlar. Şimdi bakalım başka. Aa bunlar. Ah ah ah. Bunlar, bunlar o kadar eski değil ki ama ya. Bunlar benim küçüklüğümde de oynuyordum. Yani falan küçüklüğümde bundan beş altı sene önce. doksanlar değil. Şimdi buna dur atıyorduk şöyle değil mi? Dur biraz daha çevireyim. Böyle mahallede çocuklarla böyle her birimize birer tane olurdu, böyle yarışırdık.
Aa, yerde dönüyor hala, dur. Masanın üstüne döndürelim. Şunu, şunu şuraya koyayım. Görünüyor mu? <laughs> Alta gitti. Aha çıkarttım, vallahi çıkarttım. Benim gitti ama çıktı. İşte bunlar, bunu da hatırlıyorum. Tamam başka. Gel buraya gel. Daha var. Evet şurayı toplamışım sapları. Bundan da birer tane. İkişer tane koymuşlar bundan da. Şöyle. İşte neyse şuraya toplayalım. Ha, biraz da yiyeceklere bakalım. Emzik şeker. <laughs> Nostaljik değil ya. Bunlar vardı. Bu ne? Flüt mü? Çalamadım. <laughs> Ama güzel. Aa şey. Biz bunu... Dur bu yüzüklü şey değil mi? Su. Buna. Dur ben bunu su koyup geleceğim. Bekle. Aha giderken zincirimi koparttım ya. Neyse. Ben bunu sonra yaparım. <laughs> Bir kaza çıkmadan şu videoyu bitirelim de neyse. Bakın doldurdum su. Bunu sıkıyorduk böyle mahallede. Su savaşı gibi bir şey küçük işte. Dur parmağıma takayım. Vallahi oldu parmağıma da. Küçükmüş ha. Dur. <laughs> Aa! Tamam yeter. <laughs> Yeter fazla şey yapmayalım. Tamam. Sen tamam. Boynum açıldı bir saniye. Heh, tamam burada kalsın. Yüzümüzü satmıyor. <laughs> Aa bunlar ne? Patlayan şeker. Bu arada bunların tarihleri <laughs> geçmemiş değil mi? Zehirlenmeyelim bir de. Dur tarihler nerede? Tarihlerine bakıp yiyelim. Nerede yazıyor bunun tarihi? Aa kolalıymış. Kolalı bakın. Çok güzel. Bunun tarihi nerede yazıyor? Kola aromalı. Tarihi bu sene bulacağım inşallah. Ha yanda yazıyormuş. iki bin yirmi beş. Oo tamam. İyi. Bu bildiğimiz bizim patlayan şeker. Hı. Çok severdim bunları küçükken. Şimdi pek yok ya bunların hiçbiri. Bakkallarda hep kalmış. Bakkal da zaten fazla kalmadı artık. Var ya. Market. <laughs> Bazen devam edeceğim yemeğe. Ben böyle bunları fazla sevmezdim. Horoz şeker. Açalım mı bunu da? Neyse bu kadar bununla pek aram yok. Aa. Bakalım başka kutumuzda neler varmış. Daha çok var. Uzun şeker çok severdim biliyor musun küçükken ama böyle de bunlardan değil. Bakın. Bunu da açalım. <laughs> Aa. Aa, ben bunlarla oynamayı çok severdim. <laughs> Bunlar hala var ya. Ama nostaljik değil pek. <laughs> Tamam. Bu da güzel. Başka nelerimiz varmış? Emzik şeker kaç tane ya bak. İki taneymiş orası şu kendimizden de. Emzik şeker ben sanki daha bir farklı renk daha gördüm. Ha burada önümdeymiş, gözüm görmüyor. <laughs> Maşallah. İki tane de emzik şekeri var. Aa, bunlar var ya, bunlar bayılıyorum. Hmm, küçük jelibon var. Dur bunu da açacağım. Kaç tane? Her şeyden iki tane koymuşlar. Bundan da vardı. Heh. İki tane de jelibon var. Neylilermiş? Kolalı. Ha, kolalını biz açalım. Ben kola seviyorum. Bu ne? Bu ne? Bunu bilen var mı ya? Bir şeyler hatırlıyorum ama pek de güvenemedim. Ha, adalı ör örnek leblebi tozu. Ben bilmediğim şeye karışmayayım en iyisi. <laughs> O kalsın. Ben seni bilmiyorum kardeşim. Hmm, bir tane daha sulu yüzüğümüz varmış. Her şeyden iki tane, onları bekleyin. Başka? Aa, Cino. Bunları yemedim. Ama biliyorum bunu. Cino şeker. İki tane. Her şeyden iki tane. Aa, bunları da çok severim. Bak çok krem varmış iki tane. Bunları birazdan yiyeceğiz. <laughs> Çıkaralım bir neler var. Ekşi yüz. Ben şunu bir bırakayım. Başka şeyler de yiyeyim. Şimdi bir tane ekşi yüz mü atayım ağzıma? Ekşimedi yüzümüz. <laughs> Kaç tane ekşi yüz? Üç taneymiş. Birini yedik. Varsa güzel var. Hmm, ekşi yüz yedik işte. Bunu yeter. Aa, dört taneymiş ekşi yüz. Bir tane daha çıktı. <laughs> Bir sürü sakız var. Ben bu sakızları pek sevmezdim küçükken. Sakızlarla pek aram yok. Kaç tane sakız koymuşlar. Hı. Daha enkin tekini bulduk. Ben de dedim bir tane bundan koymuşlar. Bir tanesi şurada, bir tane burada. Tamam. Hmm. Bunlar da hep sakız. Yine sakız. Bu ne? Aa, marshmallow. Bir de şu. Kutumuz bitti bu arada. <laughs> Hepsini döktüm. Ama şunu çok seviyorum. Öyle batırıp batırıp yiyordum. Aa, şu ne yiyelim? Haribo açalım, değil mi? Ko- kolalı böyle kola şeklinde. Çok tatlı. Bitti. Ne yapalım? Bir kere de bitiyor. Ağza atıyorsun bitiyor işte. Küçücük paket. Hı.
Bunların hepsi bence bunların hepsi eski değil ki ya. Bunların hepsi var şu anda da. Ben daha farklı şeyler bekliyordum. Birkaç tane bilmediğim oyuncak çıkar diye tahmin ediyordum. Bir şunu bilmiyorum. <laughs> Sen de bilmeyi vereyim. Şundan bir tane daha atacağım. Bir, iki, üç. Oh, gel. <laughs> Buraya geldi. Gel, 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 gel. Tamam. Şimdi şu marshmallow'yu da yiyelim mi? Bunu da pek istemiyorum. Ben şuna çok, şunu çok seviyorum. Patlayan şeker. Bu ses var ya ağzımdaki, bayılıyorum buna. Sakızları bir an önce <laughs> kutuma geri sokuyorum. Şu çinolar da... Aa, şunu yiyeceğim. Şeker komasına gireceğim bu arada. <laughs> En sevdiğim şeker ama ya. Aa. Hmm. Bir çöp bunlar nereye koyayım? Şey bilmiyorum. Jelibonun birini yedik. Bunları hep yiyorum zaten. Horoz şekerlerle pek aram yok. Oyuncak şekerler yedik. Oyuncaklara bakalım. Su bunda suyu çabuk bitiyor ya. Biraz o da serinlesin. Tamam <laughs> yeter. Evet. Yüzüğümüz. Aa, benim daha uzun şekerim vardı değil mi? Bitmedi. Ben bunu da çok severdim. Küçükken en çok yediklerimden biriydi. Çöplerimizi de şuraya atalım. Şuna çok sevindim. <laughs> Her dışarıda kalsam da oynayacağım. <laughs> Şaka yapıyorum. Girebilirsin içine. Şunlar çok güzeldi. Şunlarla çok oynardım küçükken. Flütü sevdim. Çok kötü çalıyorum. Neyse. Ben başka bir şey aldım mı? Bir de şu şeyler vardı. Orayı uçurdum. Daha yeni. Tekini getirdim, tekini kaldı. Daha bir şey de kalmadı. Evet, olan bunlar. Ben bunları da bitireyim.
Kutumuza baktık. Böyleydi. Kutu bu şekildeydi. Ama yani beklediğim gibi miydi? Tam değildi. Biraz daha eski oyuncaklar falan çıkar diye bekliyordum ama bunlar da iyi. Lezzet açısından tam benim küçükken yediklerim şeyler. Güzeldi. <laughs> Eğlendim ben. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Her neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben çekerken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Flüt, flütle şey yapayım. Kapanış. <laughs> Daha fazla duymak istemiyorsunuz biliyorum ama çalacağım.